Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli dereotlu meze tarifi vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Malzemelerimiz dört adet haşlanmış orta boy patates, yarım demet dereotu, dört kaşık yoğurt, iki kaşık mayonez, iki adet sarımsak, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı da pul biber. Yeteri kadar da tuz kullanacağız. Şimdi patateslerimizi eziyoruz arkadaşlar. Patateslerimizi ezdikten sonra içine dereotumuzu ince ince kıyıp patateslerimizin içine vereceğiz. Et yemeklerinin yanına yakışan bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Dereotlarımızı böyle patatesimizin içine atıyoruz. Sonra maydanoz şeyleri, sarımsak. Bunun özelliği içine küçük küçük ince ince böyle doğramanız. Eğer ezerseniz olmuyor. Böyle acımsıtırak bir tat geliyor. Doğramanız harika bir aroması oluyor o zaman. Sarımsaklarımızı da içine kattık. Bunları şöyle bir karıştırıyoruz. İyice birbirlerine özleşiyorlar. Bunun içine şöyle dört kaşık yoğurt ilave ediyorum. iki çorba kaşığı mayonez, sonra bir çay kaşığı kadar da tuz. Güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, mezemiz hazır. <clears throat> Böyle harika bir şekilde et yemeklerinizin yanına itinayla koyabilirsiniz. Videomu izlediyseniz beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.